Selamlar herkese. Efendim ben Deniz Emre Ulusoy. Sanki benden başka bir Allah'ın kulu varmış gibi kanalda öyle her seferinde bunu söyleyip duruyor. Tek başıma. Gene kimse yok. Burada takılıyoruz. Yalnız, tek tabanca, yalnız kovboy. Neyse. Bugün konumuz Dex Vol 2. Yani oyuncular ve yayıncılar ve de eğitimciler için Dex Mod nasıl kullanılır bir ona bakacağız. Minik bir hatırlatmayla başlayalım. Ben Deniz şu anda Tab S9 Plus kullanmaktayım ve haliyle performansı da ona göre. Yani siz Tab S6 Lite, Tab S7 FE gibi ürünlerle benim şu anda yapmaya çalıştığım performansın aynısını almaya çalışırsanız eğer alamayacaksınız. Bilginiz olsun. Bu uyarı mini kardeşlerim içindi. Çünkü her tablet birbirinin aynısı değil. Dex modda oyuna başlamadan önce bilinmesi gereken kritik bir konu var. Kesinlikle ama kesinlikle Windows'a ait olan, Windows için yazılmış ya da macOS için yazılmış herhangi bir oyunu Dex modda oynayamazsınız. Emülatörle de oynayamazsınız. Uzak masaüstü bağlantısı da oynayamazsınız. Yani kısacası oynayamazsınız. Böyle bir dünya yok. Sadece Google Play Store, Galaxy Store ya da bir APK ile indirdiğiniz oyunları direkt buraya kurup oynayabilirsiniz. Windows yok. Dex Mod olmadan önce nasıl kullanacaktık? Şöyle yapabilirdik. Zaten One UI'ın bir özelliği olan aynı anda 3 ekran çalıştırma durumu burada söz konusu. Buradan bir Asphalt açalım. Asphalt'la birlikte hemen bunun yanına bir tane PUBG açıyorum mesela. Tamam mı? Bir de bunun yanına Akşam Pazarı, bir de Rise of Kingdoms açalım sol tarafa. Buradaki konu şu. Her 3 oyunun da aktif olarak oynanması için gerekli alan tam olarak bulunamıyor. Ve ben burada 3 oyuna kadar açabilir durumdayım. Peki şu anda yaptığım şey sizce çok elverişli ve işlevsel bir durum mu? Hayır tabii ki. İşin suyunu çıkarmak için bunu yapıyorum. Zaten Dex modun da avantajı burada başlıyor direkt. Burada niye kullanılmaz? Birincisi ekran gövde oranları zaten tutmadı. İkincisi ben burada bir şey yaparken mutlaka buraya dokunacak durumdayım. Yani mutlaka burada bir performansım olacaktır ama zaten gördüğünüz gibi her bir tıkta yer kaymış durumda. Aslında sistem aynı anda 3 oyun çalışacak diye düşünmüyor. Yani ben mouse'a tıkladığımda zaten gördüğünüz gibi alan başka yerde tıkladığımı zannediyor. Doğru bir çalışma mantığı da yok. Haliyle bu kısımda 3 oyunu aynı anda açıp da bir de üstüne yayın açayım derseniz doğru düzgün çalışmaz. İşte o zaman Dex Mod devreye girer. Gidiyoruz. Şu anda görüldüğü üzere daha stabil bir görüntü elde etmiş durumdayım. Ve mouse'umda herhangi bir sapıtma olmadan benim istediğim yere dokunur durumda. Ancak şunu söylemekte fayda var. Dex moda geçtik diye PUBG'de veya Call of Duty'de herhangi bir klavye mouse desteğimiz söz konusu değil. Şu anda kullanmakta olduğum mouse bildiğimiz Logitech'in kablosuz klavye mouse setinin USB dongle'la kullanılır hali ve buradaki klavyede Trio 500 olarak şu an karşımızda. Bilerek böyle bir kombinasyon yaptım ki Bluetooth ve wireless aynı anda çalışıyor göstermek için. Peki Dex modda oyun konusu sadece bu mu? Hayır. Öncelikle YouTube'dan başlayacağız. Ancak YouTube'un haricinde başka bir şey kullanamayacağız. Çünkü Kick ve Twitch'te herhangi bir canlı yayın imkanı söz konusu değil. Twitch'in kendi içerisinde canlı yayını başla gibi bir imkan var ama ben test ettim, çok doğru düzgün çalışmadı bende. Dolayısıyla bunu şu anlık size göstermek mantıksız. Önce çözeyim, sonrasında doğru bilgiyle karşınıza gelmeye çalışacağım.
O yüzden şimdilik sadece YouTube'dan ilerleyeceğiz. YouTube'u açtık. Artıya bastık. Canlı dedik. Ve olduğu gibi direkt fark etseniz ön kameram devreye girdi. Buradan istersem direkt kameramı değiştirebilir durumdayım. Şu an tekrar öne geldim. Altta hangi kanal olduğunu yazıyor ve buradan da istersem direkt adını değiştirebilir durumdayım. Bunun adını ne yapalım? Muhtarın the Game yapalım. Hadi bakalım. Adını değiştirdik. Akabinde altta liste dışı olsun. Şimdi insanlar rahatsız etmeyelim. Boş boşuna bildirim düşmesin aşağıya. Bir açıklama yapmak istersem direkt buraya yazıyorum. Ve çocuklar için özel bir yayın olup olmayacağını direkt seçebiliyorum. Konum istersem belirtirim ve benim için en önemli olan kısım burası. Ekran kaydını göster. Ben şimdi sizlere bir GTA oyunu açmaya çalışacağım. GTA Liberty City açacağız. Bunu yazalım buraya. Liberty. Bir yazabilseydim keşke. Evet. Hemen aşağı doğru iniyorum ve gelişmiş yerlerin içerisinden burayı mutlaka yatay yapıyorum. Çünkü YouTube'dan yayın yapacağım. Oyun yayın yapacağım. Haliyle bunun yatay olması gerekiyor. Eğer oynayacağım oyun dikeyse, örneğin Clash of Clans Royale olsa gerek. Yanlış hatırlıyorsam lütfen beni düzeltin. Böyle bir oyun vereceksek tabii ki dikey giriş direkt yapabiliriz ama bu sefer de kamera solda kalacak. Bunu unutmayın. Şimdi geri geliyorum ve direkt buradan ileri diyorum. Diyor ki şimdi bak kardeş, ben yayına gireceğim. İstersen buradan sen kendi resmini değiştir, şunu değiştirmek istiyorsan ve son kez kontrol et, yoksa giriyoruz diyor. İleri diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Şimdi başla diyelim ve akabinde bana son bir imkan sunuyor. Diyor ki şu an kameran açık, görüldüğü gibi ses açık ve sohbetlere izin ver veya verme. Çarka bastığımız zaman da kamera ne kadar büyük olsun ne kadar küçük olsun direkt bunu buradan seçebiliyoruz. Ayrıca kameranın yerinde üstüne basmak suretiyle direkt değiştirebilirim. Müsaadenizle ben tableti şöyle bir kaldırayım. Evet, daha iyi oldu. Arkanın manzarasını ben de sevmiyorum, farkındayım. Onun için kusura bakmayın lütfen. Onu da tez zamanda inşallah düzelteceğiz. Buradan tekrar geri geliyorum ve yayını başlat diyorum. Duyduk zilin sesini, yarışma başladı. Şu dakika itibariyle az çok YouTube'da yayına başlamış durumda. Belki 1-2 saniye lagla veya 1-2 saniye gecikmeyle de girmiş olabilir. Ekranımı paylaş dediğim için şu anda Dex ekranını ve kendi sesimi olduğu gibi direkt karşı tarafa veriyor. Hatta gelin birlikte sizle bir canlı yayına geçelim şimdi. Sesi ve görüntüyü direkt oradan alacağız.
Şu an duymakta olduğunuz ses tamamıyla Tab S9 Plus'ın kendi mikrofonundan aldığımız bu odadaki sesi ve kamera kendi kamerası. Android'deki en büyük nane herhangi bir Android'de kamera takamıyor olmamız. Yani harici bir kamera taksanız da görmüyor. Evet, bunun için USB portlar, USB Pro gibi bazı programlar var ama çok stabil çalışmadılar bende. APK olmalarından kaynaklı. Satın aldım, o da doğru düzgün çalışmadı. Hata verdi sürekli. Yani kısacası Android'de harici bir kamera takayım da düzgün kullanayım söz konusu ne yazık ki değil. Bu yüzden tek kamera, tek açı sadece burada olacak şekilde Android'de çalışıyor.
Şimdi gelin bir oyun açalım. Oyun yayını nasıl oluyor bir ona bakalım. İlk başta göstermek istediğim oyun PPSSPP isimli bir emülatörün PSP oyunu olacak. Müzikten patlama ihtimali çok yüksek. Şimdi bir joypad kullanacağız. Joypad'in bağlama şeklini daha önce anlatmıştım ama tekrar göstereyim. PlayStation 4 ve PlayStation 3'lerde PS tuşuyla birlikte Share tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ve ışıklı alan direkt yanıp sönmeye başlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Akabinde tabletinizden Bluetooth kısmına gelip basılı tutuyoruz. Akabinde buradan DualSense seçip bağlıyoruz. Ben zaten daha önce bağlamıştım. O yüzden burada görünüyor. Siz de altta bir yerde görünecektir. PlayStation 4 joypad'inde ise zaten ışık burada. Direkt burada yanıp tutun olacak şekilde göreceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi geldi. Haydi o zaman let's go. Yavaştan bir oyun oynayalım. Tabletin sesini ben komple kıstığım için karşı tarafa gitmiyor diye gidiyor da olabilir. Bunu yayın esnasında hep birlikte göreceğiz. Ama ben yine duymak için biraz açmak istiyorum bir tık. Ve şu an fark etseniz kendi mikrofonu kullandığımız için tıkı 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 sesleri duyuyorsunuz. Eğer ben klavye mouse desteği olmayan mutlaka dokunmam gereken bir oyun oynasaydım o zaman her bir dokunma sesi de buraya gelecekti. Peki bunu nasıl engelleyeceğiz? Çok basit. Öncelikle bir oyuncu kulaklığımız varsa şunu gibi halihazırda kullanabileceğimiz kendi üzerinde USB direkt dönüştürücüsü geliyor ses kartı. Bunu buraya direkt takıyorum. Akabinde şu kısma USB portuma oturtuyorum ve artık
Buradan alıyoruz. Yani şu an duymakta olduğunuz mikrofon sesi Logitech G433'e ait olan bir mikrofon sesi. Hayır abicim, benim böyle bir şeyim yok. Bana babam veya ben kendim gittim bir mikrofon aldım derseniz de çıkartalım bunu.
Hemen canlı canlı bunu yapalım. Şunu aldım yanıma, siz de görün. Aynen. Ve ses de HyperX'e ait bir ses olarak karşımıza çıkacak. Oyun keyfi bu açıdan sonra güzel. Ancak bence tablette klavye mouse desteği olan oyunlarla bu türü canlı yayınlar yapmak daha mantıklı olacak. Neden? Çünkü kameram herhangi bir yerde harici bir kamera bulunduramıyorum. Haliyle ben bu cihazı elime alıp şöyle oynamaya çalıştığımda ben sürekli sağda solda kayacağım ve beni kimse görmeyecek. Elimdeyken mikrofonlara çarpma ihtimalim de çok yüksek. Haliyle cızırtıdan karşı gitmesi de muhtemel. Ya Bluetooth kulaklık ya az önce gösterdiğim gibi bir kulaklık ya da böyle mikrofon ihtiyacınız var. Eğer klavye mouse desteği olan veya bir joypad desteği olan bir oyun oynayacaksanız o zaman zaten sıkıntı yok. Hemen alın karşınıza koyun şöyle patır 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 oyununuzu oynayın.
Hatta müsaadenizle ben tekrar canlı yayına geri dönüyorum ve burada yayın yapıyormuşçasına bir oyun oynamak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir GTA oyunu oynuyoruz demek isterdim ama ne yazık ki PSP için yazılmış olan PlayStation Portable yani bir oyun oynuyoruz. GTA Liberty Stories. GTA 3'ün haritası zaten onun öncesinde ve sonrasında olmuş ve olabilecek oyunlarla alakalı bir bilgi veriyor bu oyun. Bu haritada yalnız avucumun içi gibi bilirim. Çocukluğum bu haritada geçti benim. GTA 3 çıktığında ben çünkü çocuk sayılırdım. Ortaokul zamanlarındaydım. Şu anda PSP oyunu oynuyoruz. Bu bir emülatör. Google Play Store'dan ilgili emülatör indirilerek direkt oynanabilir. Ve gördüğünüz gibi joypad'lerle veya klavye mouse'la direkt oyunu oynayabilir durumdayım. Bu açıdan benim gayet de işime geliyor. Müzik şu anda ne yazık ki açamıyorum. Sesini açamıyorum. Teliften patlama ihtimalim çok yüksek. Sizler de yayınınız esnasında teliften patlamak istemiyorsanız eğer oyunların müziklerini kapatmanızı tavsiye ederim. Yani gördüğünüz gibi aslında yayın için gayet başarılı ve eğlenceli. Hatta bir de buraya sağ tarafa bir Discord açarsın. Küçük böyle ince. Onun haricinde canavar gibi çalışır. Ki şu an dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama yayını sadece bir kare olarak görüyorsunuz. Sağda solda border var. Zaten birazdan bunu ekstra konuşacağız ama ne yazık ki direkt Dex üzerinden yayına girdiğinizde bu sağda solda direkt siyah kareleri, siyah çizgileri, borderları direkt görüyorsunuz. Bu oyun böyleydi. Bir de üzerine bunun daha kaliteli olacak şekilde bir asfalt oynayalım. Çünkü onunla da yine joypad'le direkt oyun oynayabiliyoruz. Evet, şimdi geldik mi asfalta. Birazcık ses açalım ve alttan alttan yavaş yavaş oyunumuzu oynamaya devam edelim. Hemen şuradan oyna diyoruz. Görüntü kalitemiz yüksekte. Müziğimizi kıstığımız için hiçbir sıkıntımız yok ve teliften patlamayız. İkidir joypad'le ilgili sıkıntı yaşıyorum. Joypad'i bağlamak çok zor. PlayStation 5 joypad'i gerçekten sıkıntı çıkartıyor. 4'te böyle bir sorunumuz yoktu. Patır patır çalışıyordu direkt. Şimdi bunları böyle içeri geçiyorum. Elde direkt geçiyorum. Ne yazık ki YouTube'a girdiğimiz zaman Dex üzerinden veya Android'in kendisi üzerinden yayına girdiğinizde direkt 720p olarak alabiliyorsunuz. 1080p desteğimiz ne yazık ki bulunmamakta. Şu an mesela joypad çalışmıyor. Az önce çalıştığını iddia ediyordu. Sadece geri çalışıyor. Yani çıkış yapabiliyorum sadece. Onun haricinde çalışma ne yazık ki yok. O zaman şöyle yapacağız. Hazır sizlerle birlikte kontrole geçeceğiz. Buradan dokunmatik ekran diyeceğiz. Taşlarda kalacak. Ve hemen sürdür diyeceğim ve oyunu elimle direkt oynamaya devam edeceğim. Ne diyorduk? Ha, 1080p. Ne yazık ki 720p olarak çıkış biliyorsunuz sistemde. Onun haricinde 720p'nin üstünde vermiyor. Premium'da olsanız olmasanız da fark etmiyor. Android'de böyle bir sıkıntımız var. Onun haricinde seste bazı çıtırtılar ve çatırtılar duyuyorsunuz. Çıt çıt bazen bir bozulmalar geliyor. Bunun sebebi de Android'den kaynaklı. İstediğiniz en pahalı mikrofonu alın. Hayatınızda değişen hiçbir şey olmayacak. Aynı şekilde cızırtılar olmaya devam edecek. Ne yazık ki YouTube'un kendi uygulamasında kullandığı kodekler ve çıkarken kullandığı broadcast yazılımı ne yazık ki buna bir çözüm sunmuyor.
Android'de herhangi bir OBS gibi broadcast programı da yok. Haliyle olduğu gibi direkt uygulamadan çıkmak zorundasınız. Bu da tabii biraz sıkıntı. Peki abi, Dex'in olayı bu mu? Yani sadece bunun için mi gerçekten oynanır? Hayır. Şöyle yaparsınız. Şu anda hala ekranımı paylaşmaya devam ediyor. Alırım şöyle. Tümünü kapat derim. Her şeyi kapattım. Örneğin Twitch açarsınız. Twitch'i sağ tarafa şuraya direkt yaslarsınız. Sol tarafta dikey bir oyun oynayacaksanız eğer direkt onu da alabilirsiniz. Dikey bir oyun şu an bende var mı? Yok. Ama dediğim gibi sol tarafa da dikey bir şey direkt alınabilir. Yani illaki oyun olacak diye bir kaydı yok tabii ki. Sohbet için de açılabilir. Veya bir eğitim yapmak için de açılabilir ama geçenlerde bir öğretmenimiz de bana yazmıştı. Emre ben açıyorum ama kare olarak görüyorum. Bunu nasıl çözeceğiz diye. O zaman hadi gelin çözümüne gidelim. Şimdi de HDMI kablo bağlayarak bu iş nasıl olacak ona bakacağız. Gidiyoruz. Efendim öncelikle merhabalar yeniden. Şimdi gördüğünüz gibi sistemi biraz değiştirdik. Burada birkaç tane kamera daha koydum ve birazcık ışıkla da ilgili şu an sorun yaşıyoruz. Çünkü tek ışığa düşmek zorunda kaldım ki siz monitörü görebilin diye. Şu anda sıfatımdaki gölgeden kaynaklı bazı sıkıntısal semptomumuz var ama çok bir şey vaat etmediğim için çok da sorun olduğunu düşünmüyorum. Şimdi HDMI ile bağlamanın bana bazı avantajları var, dezavantajları da var. Ondan bahsedeceğim. HDMI ile bağlamak için mutlaka böyle bir ürüne ihtiyacınız var ama yok. Type-C to HDMI, Type-C to DP gibi şeyler kullanabilir. Ama onlarda da portlarınız olmayacağı için sadece görüntü aktarımı için kullanabilir. Bence çok mantıklı bir yöntem değil. Yani eğer port ihtiyacınız varsa. Bunun haricinde bu tür ürünler de aktif olarak kullanabilir. Bunların dezavantajı 25 Watt veya 45 Watt şarj destekleri yok. Yani ben tabletimin şarjı bittiğinde, ki az önce bitti, taktığımda şarja yanlış hatırlamıyorsam bir saatte falan %1'lik bir artış oldu. Çok saçmaydı. Ben bir de bunu aktif olarak kullanmaya başladığımda pil seviyesi sabit kalır ve eğer o şekilde çok uzun süre kullanırsanız bataryanızda sorun yaşamanız muhtemel. Dolayısıyla bunlar şarjdan ziyade daha çok ben kullanayım bunu da hadi işimi bitireyim çıkayım bir an önce gibi bir şey için kullanabilir. Artı avantajı şu, HDMI verdikten sonra bana USB port veriyor. USB portlarda şu an görmekte olduğunuz gibi bir klavye mouse setin dongle'ını ya da bir harici mikrofonun portunu direkt takabilir durumdayım. Aynı zamanda aktarmış durumdayım karşıya zaten. Şunun için de kullanabilir. İlla ki HDMI olacak diye bir kaydı yok. Yani kablosuz görüntü aktardınız ve burada bunu bir port olarak kullandınız. Yani USB çoklucu oldu sizin için, bu da olabilir. Bu da bir yöntem. Bu bilgiyi verdiğimize göre devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda mouse'un aktarımı ile ilgili anlatmayı unuttuğum bir şey var. Onu göstereceğim. Sonra devam edeceğim. Şimdi görmekte olduğunuz üzere mouse sola gidiyor, sağa gidiyor. Hatta şöyle biraz daha şunu yatırayım. Şimdi daha net gördünüz. Sola, sağa direkt oynatabiliyorum. Ben ayarlara girip bunu nasıl açıyordum? Aldım. Dex modu aldım. Ve hemen buradaki fare ve klavye kısmına girerek şunu açtım.
Buradaki dezavantaj şu. Windows'ta olduğu gibi dur ben şuradan bir uygulama açayım. Bu uygulamayı da şuraya çekeyim ne yazık ki diyemiyorsunuz. Nasıl da Windows'ta ekranı ikiye bölersin. Uygulama istediğin gibi çat çat çek. Ama burada böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi eğer ben YouTube uygulamasını Dex'te çalıştırıp da buradan bir canlı yayına girersem direkt burayı baz alacak ve buranın ekranını gösterecek. Eğer tablette girersem tableti gösterecek. Şu an gördüğünüz gibi görüntü orada görünür durumda. Bununla ilgili bir ufak nüans var. Devamında göstereceğim. Aşağı indiğimizde tekrar burada isim değiştirebilir durumdayız. Şu an değiştirmiyorum. Yine liste dışı olarak kalsın ve buradan ekran kaydını açıyorum. Ekran kaydı olarak direkt buraya gösterecek. Yani Dex modunu gösterecek. Tekrar aşağı iniyorum ve buradan dikey değil yatay olarak düzeltiyorum ve ileri diyorum. Benden son bir onay istiyor. Bak hocam senin kapak resmin bu. Şu anda hazırlıyorsun ıvır zıvır. Tekrar devam ediyorum buna. Ve altta yazacak olan şeye dikkat etmenizi rica edeceğim. Diyor ki bu sadece One UI arayüzünde çalışabilir. Dex'te çalışmaz. Dediği şey şu. Ben senin kamera görüntünü sadece ama sadece buraya verebilirim. Şimdi şunu diyeceksiniz. Mıhtar o zaman her ikisinde de Dex'i aç. Yani Dex'in ekran paylaşımını direkt burada görelim. O zaman kullan. Ne yazık ki o da pek işe yaramıyor. Çünkü adam diyor ki One UI'da zaten sistem çalışmıyor. Hatta şöyle göstereyim. Şu anda yayını başlattım. YouTube'da canlı olarak yayına girdik.
Ama ne yazık ki YouTube'da sadece bu kısım görünür durumda, yani Dex kısmı görünür durumdayken benim herhangi bir kamera görüntüm burada söz konusu değil. Enteresan mı? Evet, enteresan. Peki aradaki farklar neler? İlk gözümüze çarpan şey tabii ki tam ekran olması. Yani tablette olduğu gibi sağda solda siyah çizgilerimiz yok. Direkt bütün ekran olarak görebiliyorum. Çünkü bütün
monitör ilgili kısımla kaplı. Bazı zihni sinir projeler geliştirdim tabii ki bununla alakalı. Şöyle, madem kendimi Dex modda gösteremiyorum, o zaman ben de şöyle yaparım dedim. Bir kamera açarım ben buradan. Burada kendimi gösteririm ilgili arkadaşlar ama kamera uygulamasını buraya açmak da çok saçma oldu. Çünkü saçma oldu yani kısacası. Bunu burada kullanmıyorsun burada. Mutlaka üstünde bir yazmaz bir şey oluyor. Büyütmen gerekiyor falan. Çok makul bir çözüm değil ama aklıma gelen ilk çözüm buydu. Şimdi kapatıyorum ve oyundan devam edeceğiz. Şöyle şöyle çekeyim çünkü görmüyorum. Tamamdır. Oyundan devam edelim. Tekrar aynı oyunu yani
evet. Şu anda görüldüğü gibi oyunda da tam ekran olacak şekilde direkt oynayabilirim. Joypad kontrolüm yine var.
Herhangi bir problem, sıkıntım olmadan patır patır çalıştırabiliyorum. Sesi duymakta olduğunuz gibi boğuk ve yankılı. Neden? Çünkü kendi mikrofonunu kullanmaktayım ve aynı cızırtılı sesler burada söz konusu. Çünkü aynı kodek kullanılmakta. Dolayısıyla YouTube'un mobil uygulamalarına çıktığınız zaman bu şekilde bir cızırtılar, bozulmalar en azından Android temelinde söz konusu. Peki sesi ne yapabiliriz abi? Şöyle.
Da HyperX üzerinden sesimi alır durumdasınız. Canlı yayın sesinde daha profesyonel bir mikrofonu kullanmak tabii ki en mantıklı olay. Kendinizi burada gösteremediğiniz için bir mikrofon veya özür dilerim bir kamera olmamasından kaynaklı isterseniz artık şu an tablette takla atın. Zaten sizi kimse görmüyor şu anda. Çok da önemli bir ayrıntı değil. Peki sadece bu tür oyunlar mı? Tabii ki hayır. Buradan çıkalım. Tekrar az önce yaptığımız gibi bir asfalt açalım. Ve Tab S9 Plus'la birlikte canlı yayınımıza devam ediyoruz. Hatta ben izninizle yayında biraz konuşayım. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Tabii ki Asphalt 9 oynayacağız. Şu anda Dex Mode'la birlikte bize eğer bunu eğitim biterse inşallah, çünkü bitmiyor bu adamların eğitimleri. Anladım dayı. Dayı anladım. Allah tependen baksın. Anladım. Evet. Bu da yayın esnasında verebileceğiniz en güzel video kayıtları diyebilirim sanırım. Bence tabletlerin geldiği nokta güzel. Telefonların geldiği nokta güzel. Ha tabii ki şu anda bizim kullanmakta olduğumuz tablet Tab S9 Plus modeli. Dolayısıyla elinizdeki tablet Tab A8'dir, Tab A9'dur, Tab S6 Lite'dır. Aynı performansı görememe ihtimaliniz yüksek. Bir ufak bilgi daha. Bir canlı yayına girdiğiniz zaman canlı yayına girerkenki kullandığınız internetinizin yüksek olması beklenir. 10 megabit internetle girdiğiniz canlı yayınınızla 100 megabit arasında ciddi bir lag farkı olacaktır. Çünkü siz aynı anda oyunda oynuyorsunuz. Aynı anda cihazınıza başka işler yaptırıyorsunuz. Haliyle daha yüksek internet oranı daha iyi performans anlamına gelecektir. Bu yayını da burada bitirebiliriz demeden önce bir de eğitmenler için bu iş nasıl olur bir ona bakalım. Aslında eğitmen kısmında konuşacak çok fazla bir şey yok. Çünkü eğitimlerde mutlaka kişi karşısında bir birey görmek istiyor. Yani anlatıcının orada onu izlediğini, onu dinlediğini görmek ister. Ama ben yine de ufak bir test yapmak istiyorum sizlerle birlikte şurada. Bir Samsung Notes açıyorum ve bunun yanına tabii ki telif olacağı için daha altına inemem. Sadece bu kısmı göstereceğim. Aldım. Nasıl beni şu an kimse görmüyor. Değil mi? Buradan ilgili kameramı da kapattım uygulama üzerinden. Tabletimi önüme aldım.
Ve tasarım moduna geçtim. Burada ilgili kısmını açtıktan sonra evet çocuklar bakın burası şöyle, şurası böyle. Hatta gidelim şurada hemen bir tane kaleme basalım. Buradan ilgili eğitimlerimi, ilgili notlarımı almak suretiyle, çocuklara anlatmak suretiyle tekrar bunu kapatabilirim. Dex mod ile yayına girdiğinizde o tam ekran olmama sorunu bitiyor. Ama ne yazık ki bu sefer de kamera sorunu başlıyor. Sesi çözüyoruz ama kamerayı çözemiyoruz. Bu da bu işin en büyük negatif olaylarından bir tanesi. Sanırım canlı yayınlarla alakalı Dex modla ilgili anlatabileceğim başka bir şey kalmadı. Başka bir konuya doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Gidelim. Ama önce yayını kapatalım.
Efendim şimdi gelelim bir de işin telefon bölümüne. Telefonda da yine aynı şekilde Dex mod ve ayrı şekilde One UI modunun içerisinden canlı yayına girebiliyorsunuz. Nereden açarsanız ilgili yayın oradan başlayacaktır ama buranın en büyük dezavantajı ne yazık ki direkt telefon üzerine Dex mod gösteremiyoruz. Haliyle orada telefonu elime alayım oradan oynayayım durumu çok söz konusu olamıyor. Dex moddan yayın yapacaksanız eğer onun haricinde her şey tablette birebir aynı. Yine aynı şekilde Twitch'ten ve Kick'ten yayına giremiyorsunuz. Bu pek mümkün değil. Ne yapıyorum abi? Alıyorum buradan YouTube açıyorum. Bir canlı yayın başlatıyorum. Merhaba ben. Zaten direkt gördüğünüz gibi ön kamera devreye girdi. Kaleme basıyorum. Liste dışı olsun. Şu an kimse rahatsız etmeyelim. Çocuklara özel bir durum değil. Canlı ortak yayın yapmayacağım kimseyle ve bunu direkt seçebiliyorsunuz. Davet gönderiyorsunuz. Onlar kabul ediyor. Akabinde aynı anda yayına giriyorsunuz. Burada ekran kaydını mutlaka açmakta tabii fayda var ki ekranımızı gösterebilelim. Ne oynayacağız? GTA 5. Android'den nasıl olacaksa. Gelişmişe geldim. Tekrar buradan yatay olarak bunu seçtim. Her şeyim hazır. Düşlerim hazır. Yayın hazır. Kamera, kamera diyoruz ve direkt başlatıyoruz. İlgili altyapıyı hazırlıyor. Bana bir onay istiyor. Diyor ki kardeş bak senin şu an kapak resmin bu ve yayına gireceksin. Giriyor musun? Okey. İleri diyorum. Anladım diyorum. Ve tablette gördüğüm gibi diyor ki kardeş ben Dex'te sana kamera açamam. Benim böyle bir özelliğim şu anda yok. Haliyle yine kamera kısmını telefonuma aktardım. Tıpkı az önce tablette gördüğümüz gibi özelliklerin aynısı burada söz konusu ve buradan yayını direkt başlatıyorum. Şimdi ben deminden beri burada vır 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 konuşuyorum ya yayındayız diye. Aslında telefon ekranını direkt yayına almış. Telefonun böyle bir sıkıntısı var. YouTube yazılımı kafasına göre oynuyor burada. Tablette onu direkt ayırt edebiliyor. Diyor ki bu adam tabletten çıktı tableti vereyim veya Dex'ten çıktı Dex'i vereyim. Ama telefon da öyle değil. O anda kafasına neresi eserse direkt orayı veriyor. Bunun tam bir karşılığı yok. O yüzden bilginiz olsun. Biraz şansa kader oluyor iş yani. <laughs> Saçmalık ama öyle yani. Efendim geldik bir videonun sonuna daha. Takdir edersiniz ki ben herkes için bir senaryo uyduramam. Dolayısıyla en sık kullanılması muhtemel olanları bir sıraya koydum. Ve böylece sizlere Dex modun uçlarında nasıl yaşayabiliriz? Direkt bunu göstermek için elimden geleni yaptım.
Özellikle genç kardeşlerime buradan seslenmek istiyorum. Elinizdeki cihazların neler yapabildiğini görün, bilin ve artık yavaş yavaş bir şeyler geliştirmeye başlayın. Zaten şu anda geliştiren, üreten ve üretken kardeşlerime sevgiler, saygılar ve kendisine kalp. Çünkü sizler bu ülkenin geleceği için çok kıymetlisiniz. Bütün gençlerin eldeki cihazları çok iyi tanıyıp teknolojiye adapte olup bir an önce bir şeyler üretmeye başlaması gerekiyor. Haliyle arkadaşlar boş durmayalım. Tıpkı şu an yaptığımız gibi. Eğer bu videoyla alakalı kafanıza takılan bir şey varsa, sorunuz varsa ya da yo muhtar sen bunu yanlış anlattın aslında bak bu böyle olacaktı dediğiniz bir şey varsa tabii ki yorumlar kısmında görüşmekten büyük bir mutluluk duyarız. Arkadaşlar şimdi bak tableti anlattım, Dex'i anlattım, HTML görüntü aktarımını anlattım. Bir de üstüne kamu spotu yaptım. Tam benim için artık bu iş bitti yani. Tam geçmiş olsun. Sıradaki işe doğru emin adımlarla ilerliyorum. Yalnız vasiyetimdir. Samsung Health çekeceğim ve muhtemelen ben bunu çekerken spor yapmam gerekecek. Haliyle de kalpten gidebilirim. Eğer ben bu videoyu çekerken Tahtalıköy'e gidersem lütfen bu videoyu editleyin ve bunu da kanala koyun yani. Tamam, vasiyetimdir ya. Allah'ım ben kim spor kim bir de Samsung Health çekeceğiz. <laughs> Hadi başlıyoruz hadi bakalım. <laughs> Komik olacak.